Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler getirdim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bildiğiniz üzere Kuruluş Osman'da başrol oynuyor. Kuruluş Osman çekimleri bugün gün boyunca devam etti. Hava durumundan dolayı Burak Özçivit zorlu anlar yaşadı. Açık havada gerçekleşen çekimler oyuncumuzu bir hayli yordu. Burak Özçivit'in setten olan görüntüleri ise bugün sosyal medyada paylaşıldı. İşte sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun birbirinden özel görüntülerini paylaşıyoruz. Burak Özçivit yurt dışından da sevilen muhteşem bir oyuncu. Yurt dışında büyük bir fan kitlesi var. Eğer sizler de Burak Özçivit'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.